Bugün tamam. yeni bir şey daha öğrendim. Bana bunları öğretmiyorsun. Yani ölüp gideceğiz. Bu dünyadan ayrılacağız. Cahil gel, cahil geldik, cahil gideceğiz. Tamam. Evde koltukta oturanlar var, sandalyede oturan var, yerde oturan var, yerde oturan Kur'an-ı Kerim okuyor. Eğer koltuğa yasları değilse günah olmazmış ya. Ben hiçbir kitapta okumadım bunu duymadım. yaslanmayınca o zaman ha. o başka yerde, başka bir ortamda oturuyor demek ki. Ha, Hava da oturuyor demek. Ha, yüksekte oturuyor falan. Yani, Nasıl oluyor? oturanlardan aşağıda duruyor bu. Eğer Kur'an-ı Kerim okuyorsa oturanlardan birisi yere inecek o oraya çıkacak. Hadise bu. Yanlış mı? Küllüm yanlış. Küllüm yanlış. Yani nefsine uygun. Hani ya o değil. Sen koltuğa yapışma da işte seninki kurtarır canım falan. Nerede yazıyor? Hiçbir yerde yazmıyor. Adamın aynı şekilde cahil kafasında yazıyor. Başka bir şey değil. Efendim bu erkek olsun kadın olsun kim olursa olsun. Cahil. Öyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'e hürmet ve saygı göstermek lazım. Gelelim Ehl-i Sünnet olmayanlarla nasıl diyalog kurulur? Valla bunun belli bir şartı yok. İnsanlar hepsi müstakil varlıktır. İnsan Ehl-i alimleri kitaptan okuyor okuyor, orada bilgiler edinir ve önce bir kimseyi tanıyabilmek için insanlar dilin altında gizlidir denir. Adam mesela konuşuyor, ha düz mantık, öyle kap kapasitesi, anlayış falan yok. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanları akılların nispetinde Hitap edin, konuşun buyuruyorlar. Dolayısıyla önce o karşındakini tartacaksın. Münakaşa zeminine getiremeyeceksin. E mesela baktın, e, bazen anlatmaya da gerek yok. Adam bir şeyler anlatıyor falan, yakalarsın bir yerini. Ondan sonra şunu böyle anlatıyorsun da, e, bunun kaynağı nedir, böyle olursanız, şöyle olursanız, soru yağmuruna tuttuğun zaman adam zaten aynı şekilde onu kafadan attıysa, e, bir müddet sonra apışır kalır o. İşin içine çıkamaz. Hani şimdi bazen bizi de soruyorlar falan. Bize mail de geliyor. Tek kaynak Kur'an. Böyle diyenlere ne diyeceğiz ya? Niye aynı şekilde düşünmüyorsunuz ya Hemen sor. De ki, arkadaş ben de Kur'an tercümesi var. Baktım baktım öğlenin kaç şekilde olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bulamadım. Sen diyorsun ki tek kaynak Kur'an. Ne yapacağım ben şimdi? Öğle namazı kılacağım. 10 rekat mı? 20 rekat mı? 30 rekat mı kılacağım? Namazın nasıl kılındığı, namazı neler bozduğu Kur'an-ı Kerim'de bulamadım ben. Nereden öğreneceğim bunu diye bir sor. O zaman hapışıp kalacak adam Yok ki çünkü Kur'an-ı Kerim'de bu bildirilmez. Hadis-i şeriflerde açıklanır bu. Bunu sorduğun zaman böyle şaşırır kalır. Alık alık bakar durur. Yapacak hiçbir şey söz konusu değil. Mesela e, yenilecek içinecek şeylerin sadece e, anayasa mahiyetinde olan şeyler bildirilmiştir. Allah-u Teala e, bunun kelamı Ve o kelamın muhatabı da Muhammed Aleyhisselam. Muhammed Aleyhisselam da belli konuşurdu. Mesela öyle ölçüler bildirmiş ki bir gün Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh Kule-i askeri lisesinde sınıfa girdim diyor. Kendilerine dinlemiştim. Bir öğrenci parmak kaldırmış. Demiş Tayyareden düşen şehit olur mu? Muharek elbette şehit olur buyurdu. Ha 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 diye gülüyor falan. Hani Hüseyin Efendi bir ifadesi var orada. Zafer kazanmış kumandan edasıyla. Hocam diyor o zaman tayyare mi vardı? Evet o zaman tayyare yoktu. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam az kelimeyle çok şey ifade ederdi. Çünkü Peygamber duyuyorlar ki yüksekten düşen şehit olur. Bitti. <laughs> ha tayyareden, ha uzay gemisinden düş, ha bağın tepesinden düş, ha eşekten düş, ha attan düş. Tamam mı? Fark etmez yani. O. Ha divandan ha düş. Ha divandan düş. <laughs> yüksekten düşen ve ölen şehit olur bir imanı varsa. Dolayısıyla, dolayısıyla bununla diyalog kurabilmemiz için önce onu tanıman lazım. Hatta önemli bir sözü var. Din anlatacak kimse karşıdakinin dinini ve dünyasını iyi bilmesi ve tanıması lazım. Onlar olmadığı müddetçe olmaz o. Onlar olmadığı müddetçe olmaz. Ha, diyalog kuracak yani bir bağlantı yok. O zaman ahma verilecek cevap sükuttur. Hiç muhatap olmamalı.